Merhaba arkadaşlar. on üç Mayıs iki bin yirmi Chantilly ikinci altılı ganyan şablonunu okuyacağım. İkinci altılı ganyan devreler kimse bulamaz. Çok zor. Atlar birbirine çok yakın. O yüzden şablon okuyacağım. Tercihi size bırakıyorum. Oynamamanızı tavsiye ediyorum ikinci altılı ganyanı. Şablon şu şekildedir. Birinci ayak sekiz, altı, dört, bir, üç yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki, beş, yediyi ilave edebilir. İkinci ayak iki, altı, dört, on iki, sekiz yeterli. Daha da geniş oynayanlar on, üç, yedi, bir, on biri ilave edebilir. Üçüncü ayak dokuz, altı, sekiz, dört yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki, bir, yedi, on bir, üçü ilave edebilir. Dördüncü ayak on bir, bir, üç, on iki, dört yeterli. Daha da geniş oynayanlar on üç, beş, sekiz, altı ilave edebilir. Beşinci ayak bir, on yedi, yedi, üç, altı yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş, dokuz, on sekiz, sekiz, on dört, dört, iki, on beş, on bir ilave edebilir. Son ayak on bir, iki, on altı, on dört, altı, on iki, dokuz yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi, on yedi, bir, on üç, sekiz, onu ilave edebilir. Dediğim gibi bunu bulan çıkmaz. Çok zor. Oynamamanızı tavsiye ederim. Şablon bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.